Herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi banyolara takılacak fanlar banyodaki küf oluşumunu engellemede, nemi azaltmada çok büyük önem arz etmekte. Gelin şimdi bunu ucuz yönden basit bir şekilde nasıl yapabileceğinizi anlatalım. Duvar anahtarından hat çekerek kabloyu buradan getirdim. Bunun ortasından bir yuva açıp bunu da vidalar yardımıyla yerine sabitledim. Bosch marka daha kaliteli ve uzun ömürlü olması açısından almıştım. Uzun zamandır, yaklaşık 1,5-2 senedir belki de daha fazla kullandığım bir sistem. Yazın için hiçbir sıkıntı yok. Buradaki boşluk olmanın hiç zararı yok. Çünkü Bernoulli yasası gereği zaten bu akış kenarlardan da çekecektir. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntısı yok. Tek sıkıntısı kışın çalışmadığında fan buralardan soğuk hava girip banyonun sıcaklığını düşürüyor. O yüzden orayı, etrafını ayrıca bir folyo ile, beyaz folyo ile kapatacağım. Aynısını buradaki kedi tuvaletinin olduğu yerde de kullanmak istiyorum. Kum tozluduğu zaman buradaki hareket sensörü sayesinde 5 dakika 10 dakika çalışmasını istiyorum. Gelin şimdi bunu beraber el atalım. Fan ekleyelim. Ardından da bir akıllı röle ekleyip entegrasyonunu, birbirleriyle iletişimini sağlayalım. Bant kullanmışlar. Bunu falçata yardımıyla şöyle keserek çıkartıyoruz. Şöyle falçatanın sivri tarafıyla kalıntıları, köpük bant kalıntılarını çıkardık. En sonunda yapıştırırken bir alkolle temizleriz. Öyle çift taraflı bantla yapıştırırız. Bugün banyomuzdaki menfezlere nasıl fan takarız ve bunu nasıl akıllandırırız? Bunlarla uğraşacağız. Bunun fanın montajını yapacağız. Hiç ekstra bir malzeme gerekmeden. Bunun detaylarını konuşacağız. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle ilk montajını yapacağımız fanımızla başlayalım. Ben direkt Bosch marka tercih ediyorum. Daha uzun ömürlü, daha kalitelidir diye. Bunu siz kendi ihtiyacınıza göre 3 farklı debide olan versiyonu var. Onu kullanabilirsiniz. Kutunun içinden bağlantı vidaları ve kitapçık çıkıyor. Kitapçığına ihtiyacımız yok şimdilik. Ürünümüzü çıkartalım. Alacağımız ürünün böyle kare yapıda olmasına dikkat etmek lazım. Çünkü Menfezin buralarını çıkartıp bunu bunun içine koyacağız. Bu arada arkada bunun klapesi var. Havalandırma çalıştığı zaman bu klapeler açılıyor. Gördüğünüz gibi. Ve çalışmadığı zaman da kapanıyor. Böylece kokunun içeri gelmesini de engelliyor. Eğer bu menfez havalandırma deliklerini kapatırsanız bir folyo yardımıyla hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Kapatmazsanız da bende de bir sıkıntı olmuyor. Bernoulli prensibi gereği burada fan çalıştığı zaman etrafından da hava geçişi oluyor. Geri tepme gibi bir durum olmuyor. Fakat soğuk havalarda fan çalışmadığı zaman banyoya soğuk hava girişi oluyor. O sıkıntı sebebiyle bunu bir folyo ile kaplayacağım. Menfezimizin mekanizması da basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu çıkıntılar bunun içine giriyor. Şimdi benim bunları çıkartmam lazım. Hiç korkmayın. Gayet esnek zaten. Öncelikle öteki taraflardan çıkartın. Şu mekanizmayı çıkartmak için öncelikle bunu birazcık yukarı kaldırtın. Daha sonrasında rahatlıkla bu düğmeyi dışarı alabilirsiniz. Ve bu düğmeyi dışarı aldıktan sonra da şunları kesmemiz gerekecek yalnız bunun uçlarını. Şu çıkıntı yapmışlar bunu tutması için. Onları aldıktan sonra bunlar da rahatlıkla dışarı çıkar hale geliyor. Bunu çıkarmak için de şöyle döndürüp şuradaki yuvayı kurtarmanız yetiyor açıkçası. Döndürüyorum, aşağı alıyorum. Döndürüyorum. Bakın normalde böyle. Şöyle döndürüyorum. Aşağı çekiyorum. Kendi çıkıyor zaten. Bayağı kirli. Bir temizleyeceğiz öncelikle. Sonra bunun şu çapına uygun ölçüm yapacağız ve bir delik oluşturacağız. Ardından fanı tam ortaya getirip hizalayıp kesilmesi gereken yerleri işaretliyorum böyle. Evet, yerini belirledik. Artık bir yan keski yardımıyla ya da dremel yardımı da olabilir. Tamamen size kalmış. Kesmeye başlayacağız.
Deliğimizi oluşturduk. Hemen bir oturtmayı deniyoruz ve gördüğünüz gibi tam oturdu. Şimdi şu iki tane köşeye atsam yeterli. Bu çizginin, bu kalın plastiğin tam ortasına iki tane vida atacağım. Böylece bunu sabitlemiş olacağım. Ama onun öncesinde burayı folyo ile kapatacağız. Ön tarafı yapıştırınca kötü durdu arkadaşlar. Bu yüzden ben arka tarafına yapıştırmayı tercih ettim. Folyoyu fanımızın oturacağı kısmı da kestim. Evet, vidalaması kaldı artık sadece. Küçük bir vida kullanıyorum bunun için ve tam ortasına denk getirtiyorum. Birazcık zorluyor tabii ama yuvayı bir kez açtıktan sonra nispeten daha rahat giriyor. Yalama yapmamaya özen göstermeniz lazım burada. Tatlı derecede sıkıyorum, bırakıyorum. Elimdeki en küçük vidaları kullandım. Ona rağmen arkadan birazcık fazla çıktı ama orayla işimiz olmayacak zaten bizim bir daha. Sağlam bir şekilde tutuyor. Bu kadar. Şimdi toplamaya başlayacağız. Evet. Çıkarttığım şekilde aynısını takıyorum.
Böyle gördüğünüz gibi. Hiçbir sıkıntı, fazlalık vesaire yok. Hemen arkasına bakıyoruz. Tabii şuraları birazcık kaldırdı. Onlara yapacak bir şey yok. Kendiniz daha sonra ayarlayabilirsiniz isterseniz ya da böyle de bırakabilirsiniz. Buraya şimdi şu aparatımızı takacağız. Evet, montajımızı bitirdik. Bu arada şu aparatı takabilmek için şu kanatların burasının takılı olmaması gerekiyor. O en sondaki kanatları en sonda o montajını kenara oturtacaksınız. Birazcık zorlamayla, ittirmeyle oturuyor burası. Şurayı birazcık içeri göçtürerek. Böyle şimdi kablo eksiğim çıktı. Buraya uygun bir kablo alacağım. Birazcık uzun bir kablo. Şuradan arka tarafa erişim rahatlıkla verilebiliyor. Buradan ekleri alıp arkadan dolandırıp şurada Sonoff akıllı rölemize bağlayıp şebekeye bağlayacağım buradan da. Evet, şöyle bir kablo kullanacağım. 0.75 x 2'lik kablo. Bunu arkasından şöyle geçirip gizleyebilirsiniz. Bunun hızlıca bağlantısını yapacağım şimdi. Buraları yerleştirdiğimize göre <clears throat> buraları takabiliriz. Çalışmasını kontrol ediyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten şöyle açık duracak sürekli. Bir de arkadan bakalım çalışma mekanizmasına. Zorlanmadığı sürece çıkmaz gibi duruyor.
Evet, bununla ilgili işlemimiz bu kadardı. Şimdi bunu yerine monte edeceğiz. Şuradan kabloyu bir yerden çıkartacağız ve asma elektrik bağlantılarını yapacağız. Yine de garanti olsun diye uçlarına çok ufak Japon yapıştırıcı dokundurdum. Bunun hareketli parçaya değmemesine dikkat etmeniz lazım. Maksat bu sadece çıkmasını engelleyecek. Bu arada bu yapıştırılacak arka yüzeyi de hazırlamak lazım. Ben elimden geldiğince çıkartmaya çalıştım. Falçata yardımıyla. Şimdi çift taraflı bantımı buraya uygulayacağım ve köşelere, ortalara da silikon böyle bir parmak büyüklüğünde uygulayıp yerine yapıştıracağım. Benim evimde bir asma tavan olduğu için banyoda ve tuvalette benim için bir avantaj arkadaşlar. Eğer sizde yoksa direkt lambaya böyle bir hat çekip artık kroşeyle tutturabilirsiniz ya da kablo kanalıyla kablodan, ışıktan kabloyu alabilirsiniz. Direkt ışığa odaklı yapabilirsiniz. Ben de akıllı priz olduğu için buna bir röle bağlayacağım. Ben daha önce zaten buradan bir hat geçirmiştim. Şu buradan ek alacağım. Onu akıllı röleye bağlayıp fanı ona da bağlayacağım. Böylece uzaktan internet ortamında kontrol edebileceğim. Evet, fanımın menfezin montajını yaptım. Asma tavanlarda şu derz aralarından kabloyu yürütmek hem daha az göze batıyor hem de daha kolay oluyor oradan çıkartmak. Bilginiz olsun. Zaten hep şöyle açık duracak bu da. Tek kişi olunca belki çok az böyle 1-2 derecelik bir yamukluk var ama artık ona da yapacak bir şey yok. Burada gördüğünüzde hareket sensörü. Hareket sensörü tetiklendiğinde fanı belli bir süre çalıştıracak şekilde ayarlayacağım. Bu ürünü de takarken şuradaki giriş ve çıkış kısmına dikkat etmek lazım. Girişe direkt şebekeyi bağlayacağız. Çıkışa da direkt fanı bağlayacağız. Evet. Elektrik bağlantılarını hallettim. Ekimi aldım. Burada nötr ve faza dikkat edin arkadaşlar. Daha sonra Sonoff'umu üstündeki QR kodu okutarak bağlayacağım. EWeLink uygulamamıza giriyoruz. Buradan cihaz ekleyeceğim ama tarayarak eklemem lazım.
Evet, okuduğu gibi zaten cihazı eklemeye aldı. Hemen ekliyorum cihazımı. Add device dedim. Long press button. 5 saniye basılı tutacakmışız. Direkt zaten seçim moduna girdi. Evet, cihazımızı başarıyla ekledik. Hemen ismini değiştiriyorum ben bunu ve tuvalet fan diye düzeltiyorum. Evet, bakalım hemen şimdi. Harika. Hemen size de gösteriyorum. Hemen şöyle bir testimizi yapalım. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu akıllı sahne yapmam lazım arkadaşlar. Hemen şöyle hafifçe dokun değil de akıllı cihazımız, yani tuvalet ışığımız kaydırıldığı zaman akıllı cihazımız, yani tuvalet fanımızın değişmesini istiyorum. Aynı şekilde öteki tarafa da kaydırdığımda onu da ters döndürmesini isteyeceğim. Eğer akıllı cihazımız, tuvalet ışığımız bu sefer sola kaydırılırsa o zaman akıllı cihazımız, tuvalet fanımız yine ters olsun. Yani gelen misafirler bilmeyeceği için sağa ya da sola sürüklemeyi. Buna da tuvalet fan 2 diyelim. Bunu Siri'ye de ekleyebiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Evet, bu bizim tuvalet duvar ışığımız. Kaydırma işlemini yapıyorum hemen. Harika. Yine kaydırdım, çalıştırdı. Kaydırdım, durdurdu. Çok güzel. Bunu Home Assistant'a da ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunun için takipte kalın.